Hi everybody, bugün sizlere Copy Trade platformu olan bingbon projesini tanıtacağım. Evet, daha önce bildiğiniz üzere daha farklı projeler tanıtıyordum. Şimdi istisna olacak, biraz daha farklı bir proje ama aslında yine kripto ile alakalı olduğu için çok da konu dışına çıkmıyoruz. Diğer e, çoğu anlattığımız proje DeFi platformları, DeFi projeleri daha çok merkezi olmayan borsalar yani. E, bugün anlatacağımız proje az önce söylediğim gibi Copy Trade platformu. Gördüğünüz gibi ana sayfalarında kripto sosyal ticaret ağı diye belirtmişler. Elit traderlarla bağlantı kurun, daha akıllı yatırımı keşfedin demişler. Burada bazı kişiler var. Ee, bunları takip ederek onların kullandığı sistemi siz de kullanabiliyorsunuz. Ee, direkt ana sayfadan kaydolma butonuna basıp kaydolabilirsiniz. Oraya anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Herkes kaydolmayı biliyor zaten. Ee, bingbon nedir? Ufak bir onu anlatayım. iki bin on sekiz yılında Singapur'da kurulan ve şu anda piyasadaki en yüksek işlem hacmine sahip kripto e, copy trade platformu olduğunu söyleyebilirim. E, Kop, e, Bingbon'un avantajları nedir? Ondan bahsetmek istiyorum biraz size. Copy Trade Bingbon'un en büyük avantajı olduğunu söylüyor e, projenin sahipleri. Copy Trade en basit haliyle kendi seçeceğiniz trader işlemini e, birebir kopyalamaktır. Başarılı traderların karlılık oranlarını inceleyerek istediğiniz trader'ın işlemlerini istediğiniz miktarlarda kopyalayabilirsiniz. Kopyalama emri verdiğinizde ve trader işlem açtığında sizde de otomatik olarak anında açılır. İşlem kapandığında sizde de otomatik olarak kapanır. Hiçbir teknik analiz bilginiz olmadan bile, e, olmadan da basit bir şekilde copy trade yapabilirsiniz. Binance'in üçte bir işlem ücretine sahip olması kullanıcıları cezbeden başka bir özelliktir diye belirtmişler. Bingbon'da copy trade yapma zorunluluğunuz yoktur. Kendiniz dilediğiniz gibi manuel olarak işlem yapabilirsiniz. K Y C yapma zorunluluğu da yoktur, onu belirtelim. Kimlik doğrulama yapmanıza gerek yok. Ee, bunu yapmadan da hesabınıza para yatırıp çekebiliyorsunuz ve işlem yapabiliyorsunuz. Ee, dilerseniz kimlik doğrulaması gerçekleştirerek işlemlerinizi paylaşabilirsiniz ve karlı işlemlerden yüzde sekizlik bir kar elde edebiliyorsunuz. Ee, Bingbon'un buna ek olarak Huobi, O K X, Binance, Bittrex gibi borsalarda benzer şekilde Amerika'daki FinCEN'den aldığı bir lisans bulunuyor. Bingbon'un e, yatırımcılarının kişisel hesaplarını korumak için iki aşamalı doğrulama yani iki F A teknolojisi kullanıldığından bahsetmişler. Hesaba nasıl para yatırıldığından bahsetmek istiyorum size. Sonrasında aslında hesaba para yatırmaya geçmeden önce birazcık ana sayfayı inceleyelim. Gördüğünüz gibi aşağıya doğru indikçe yüz yirmi dolara kadar bonus talep edin diye bölüm var. Buradan talep ede basarak direkt olarak geçebiliyorsunuz.
Zaten size bir link vereceğim. Referans linkinden de bu şekilde bonus alabilirsiniz. Geçiyorum. Ee, burada spot bölümünü görüyorsunuz. Şu an güncel olarak Bitcoin ne durumda? Binance Coin, B N B, işte Ethereum vesaire burada görebilirsiniz. Ee, U S D T sözleşmelerini burada görüyorsunuz. CoinM sözleşmeleri de burada. Bitcoin yine hareketlenmiş yukarıya doğru gördüğünüz üzere. Büyük altcoin'ler yukarıya doğru gidiyor ama şu an çoğu altcoin yine aşağılarda diyebilirim. Yani bir düzeltme oldu. Sonrasında tekrar çıkıyor. Sanki yine bir aşağı iniş görünecek gibi. Tabii yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bir uyarı gibi düşünebilirsiniz. Ee, yani bir stoplar patlayacak gibi geliyor. Geçelim. Burada neden bingbon bölümünde gördüğünüz gibi kripto dünyasındaki spot piyasa ve türev piyasaya erişin diyor. Burada demo trading'i görebilirsiniz. Trade yapma bölümüne basabilirsiniz. Kripto sosyal trading devrimine katılın. Akıllı trading portföyü performansını otomatik olarak kopyalayın demişler. Ee, burada bingbon dünya çapında beş kripto yerlisinden biri tarafından seçildi ve beğenildi demişler. Gördüğünüz gibi kumülatif işlemler yüz yetmiş bir milyar dolar olarak belirlenmiş. yüzden fazla küresel kapsam demişler. altmış dokuz milyon kumülatif işlem sayısı diye belirtilmiş. Burada bazı kullanıcıların yorumlarını görüyorsunuz. Basında gördüğünüz gibi Cointelegraph, Coin Bülteni, bütün her yerde reklamları, haberleri oluşturulmuş durumda. Gördüğünüz üzere Coin Bülteni bir makale hazırlamış ve yazmış burada. Bizi karşılayan bir makale mevcut. Bu şekilde burada uluslararası platformlarda da, uluslararası haber sitelerinde de şu an paylaşılıyorlar. Merkezi bu arada tabii Türk proje değil, yani uluslararası proje zaten. Şu an Türkçe ben çevirdim buradan. Aslında burada gördüğünüz gibi on tane dil var. Başta İngilizce, Çince, Korece gibi, Vietnamca, işte burada da evet, Korece burada. Rusça, Japonca, İspanyolca gördüğünüz gibi burada diğer diller mevcut. Merkezi olmayan fiyat referansı demişler. Chainlink tarafından güçlendirilmiş veriler diyor. Ee, burada bazı veriler mevcut, onlara bakabilirsiniz. Burada trade bölümünü görüyorsunuz. Ee, buna geçmek için bu şekilde standart sözleşme bölümüne basıyorsunuz ve buradan sitenin aslında biraz bug'ım var, bana öyle geliyor. Aslında bu bir bug değil ama evet. Buradan gördüğünüz gibi işlemlerinizi takip edebilirsiniz. Burada son bir gün, beş gün, bu bakayım bu bir dakika beş dakika pardon. Türkçesi yazıyor altında zaten. Buradan da bir gün, üç gün, bir hafta, bir ay gibi analizleri e, genişleterek daha detaylı bakabilirsiniz. Evet, trade bölüm böyle. Geri gelelim. Buradan Twitter adreslerine basalım. Bir sosyal medya adreslerini inceleyelim. Sosyal medyada on dokuz bin üç yüz takipçileri var. Biz de takip ederek destek verelim. E, son paylaşımları on yedi Ağustos'ta pinlenmiş. Tabi bu son paylaşım değil, son pinlenen, sabitlenen mesajdan bahsediyorum. üç saat önce bir paylaşımları var gördüğünüz gibi. E, dört saat önce sürekli olarak topluluklarını bilgilendirecek haberler paylaşıyorlar ve topluluklarına güncel haberlerden e, Mahrum bırakmıyorlar. Burada risk uyarısı var. Bildiğiniz gibi zaten herkese söylüyoruz. Her yerde yazıyoruz. Videolarımız altında da var. Sizi üzmeyecek miktarları buralara yatırıp buralarda oynayın diyoruz her zaman. Ya paranızın yüzde yüzünü koymayın. Mesela yüzde beşini koyun gerekirse. Hatta daha azını koyun. Buralara bu şekilde devam edin. yüzde beşi katlayın. Sonrasında o parayı gerekirse oynamaya devam edin. Yani cebinizdeki nakitinizi e, dikkatli kullanın. Onu demek istiyorum. Burada belirli linkler var. Bunlara basarak da detaylara ulaşabilirsiniz. Varlıklar bölümünden direkt olarak e, gördüğünüz gibi yatır bölümü var. Onaylıyorsunuz bu şekilde benim gibi hesabınız yeni ise. E, U S T D burada açık zaten. T R C yirmi Tron ağı olduğundan emin olun. T R X ağında olduğundan. Biliyorsunuz Binance'de vesaire vesaire de aslında Ethereum'da destekliyor ama şu anlık bu şekilde işlem yapınız. Zaten bildiğiniz gibi Tron bir dolar falan komisyon kesiyor. Komisyonsuz işlem yani neredeyse. Sonrasında para buradan yatırılıyor. Yatırıldıktan sonra varlıkların bölümünden bu parayı burada görebilirsiniz. Onun dışında size anlatacağım ufak bir şey vardı. Hemen görelim. Burada transfer bölümü basmanız gerekiyor. Buradan fon hesabından standart sözleşme hesabına paranızı aktarmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi coin'i seçeceksiniz buradan. Ee, olan parayı da direkt hepsine basarak zaten e, buradan transfer edebilirsiniz. Örnek bir şey yazamıyorum şu an çünkü hiçbir para görünmüyor bende. Bakiyem yok. Bu şekilde bunu seçerek dokunmadan yani direkt onaylıyorsunuz ve paranızı aktarıyorsunuz. Bunu geçelim. Ana sayfaya tekrar dönüyorum. Copy trade işlemi nasıl yapacağınızı bahsedelim burada. Takip et bölümünü basıyorsunuz burada gördüğünüz gibi. Ee, kullanıcının içine girebilirsiniz bu şekilde. Buradan gördüğünüz gibi kopyalama işlemine sahip olduğunuz diyor. Kopyalıyorsunuz. Evet, burada bazı bilgiler mevcut. Burası aslında birazcık daha değişik diyebiliriz platformla alakalı. Buradan işlem başına maksimum marjin bölümünü görüyorsunuz. Burada yazacaksınız işte ne kadar yapmak istiyorsanız. Gördüğünüz gibi örneğin maksimum copy trade marjin olarak iki doları belirlerseniz diyor. Bir trader bir emir girdiğinde e, marjin olarak maksimum ile emri takip edersiniz diyor. Gerçek miktar trade koşullarına bağlıdır diye anlatmışlar. Gelişmiş ayarlar bölümüne basarak burada bazı bölümler var. Zaten limitsiz diye kendileri e, yazmışlar. Bunlara dokunmamanız daha iyi olur sizin için. Onu geçiyorum. Zaten e, bu işi çoğu kişi bilenler yapıyor. Bilmeyenler daha detaylı bilgi almak için bu işlemlerin nasıl yapıldığını anlatan videolar izleyebilir. Ben şu an size sadece projeyi tanıtıyorum. Projenin ne zaman açıldığını, sitesinin arayüzünü, sosyal medya adresini vesaire işte proje tam olarak nasıl çalıştığını anlatmaya çalıştım. Ee, onun dışında burada kripto alım bölümünü görüyorsunuz. İstediğiniz miktar girerek örneğin iki bin dolarlık yazarsak otuz dolarlık bir komisyon görünüyor burada. Satın ala basıyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi sizi bir servis sağlayıcılarını yönlendiriyor çalıştıkları. Kredi kartıyla alma işlemi var gibi görünüyor burada. Evet.
Bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Piyasayı spot bölümü, dönüştür, kripto alım bölümünü görüyorsunuz. Spot bölümü burada mevcut. Burası da standart sözleşme bölümünden trade'e gidebilirsiniz. Copy trade bölümünü buradan basabilirsiniz. Copy trade işlemleri buradan yapılıyor gördüğünüz gibi. Kullanıcının içine bastığınızda direkt olarak sizi ana sayfasına yönlendiriyor. Buradan kopyalaya basarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Başka anlatacağım bir şey var mı onu düşünüyorum şimdi. Bunun dışında Bingbon'un Türkiye Telegram grubu var. Orada sabah dokuz akşam on bir işte aralarında sürekli Türkçe olarak destek veren bir grup var. Buradaki temsilciler, temsilcilere sürekli olarak sorularınızı sorarak takıldığınız yerler hakkında bilgi alabilirsiniz. Yatırımlarınızı bu şekilde yaparsanız sizin için daha iyi olur. Telegram adreslerini de zaten videonun açıklama kısmında vereceğim. Başka açıklamadığım, belirtmediğim bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Eğer sorununuz hala varsa e, projeyle alakalı soruları Telegram adreslerine direkt katılarak ekleyebilirsiniz. Bana bir sorunuz varsa da işbirliği vesaire için de e, gerekli Twitter, Instagram, Telegram ve sosyal medya dışında mail olarak da ulaşabilirsiniz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.